Merhaba arkadaşlar. Tam sayılarla işlemler konumuzun sonundaki ünite değerlendirme sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Eksi 3 ile artı 6 arasındaki tam sayıların toplamı A çarpımı B olduğuna göre A çarpı B işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle arkadaşlar eksi 3 ile artı 6 arasındaki sayıları yazdığımızda eksi 3'ten artı 6'ya doğru giderken arada 0 sayımız var. Dolayısıyla arkadaşlar siz bu aralıktaki bütün sayıları çarptığınız zaman 0 yutan eleman olduğundan bu sayıların çarpımı kesinlikle 0 olacaktır. Yani dolayısıyla buradaki B sayımız 0'dır. Sayıların toplamı A ama sayıları toplamanın bir önemi yok. Çünkü A sayısı ne çıkarsa çıksın 0 ile çarptığımız zaman sonuç 0 olacaktır. İkinci sorumuz 8 bölü x ifadesini tam sayı yapan x'in en büyük değeri ile tam sayı yapan en küçük değeri arasındaki farkı soruyor bize. Öncelikle bu ifadenin bir tam sayı olabilmesi için buradaki x'in kesinlikle 8'in bir böleni olması gerekir. X'in en büyük değeri sayının kendisidir. Çünkü 8'i 8'e bölersek bir tam sayı yapacaktır. X'in en küçük değeri ise arkadaşlar eksi 8'dir. Çünkü 8'i eksi 8'e bölersek eksi 1 yapar. O da bir tam sayıdır. Bizden bu ikisi arasındaki farkı istiyor. Artı 8'den en büyük değerinden en küçük değerini çıkarırsak toplamada yani çıkarmada işaretler değişeceği için sonuç 16 olmalıdır. Üçgen ve yıldız birer rakam olmak üzere üçgen eksi yıldız işleminin sonucu en az kaç olabilir? Rakam olacağına göre arkadaşlar 0'dan 9'a kadar değer kullanabiliriz. Bu işlemin sonucunun en küçük olmasını istiyorsak şuraya arkadaşlar en küçük sayıyı, şuraya da arkadaşlar en büyük sayıyı yazmalıyız. 0'dan 9'a kadar kullanacağımız en küçük sayı 0, en büyük sayı 9'dur. 0'dan da 9'u çıkarırsak arkadaşlar sonuç eksi 9 olmalıdır. Yukarıdaki tabloda bir iş yerinin son 3 aydaki gelir gider durumu verilmiştir. Buna göre bu iş yerinin son 3 aydaki kar zarar durumu nasıldır? Arkadaşlar öncelikle gelir artı gider eksi yön belirtiyordu. Gelirlerimizin hepsini toplayalım. 6400, 5875, 5780. Bunların hepsini toplarsak arkadaşlar 18.055 bizim Gelirimiz. Gelir olduğu için artı tabii ki. Giderlerimizi toplarsak arkadaşlar 7000, 4320, 5995, bu üç sayıyı da toplarsak 17.315 bizim giderimiz. Gider olduğu için eksi. Kar zarar durumumuz için de arkadaşlar bu iki ifadeyi toplarız. Artı 18.055'ten eksi 17.315'i çıkarırsak arkadaşlar 740. Büyük olanın işaretini veriyorduk. Büyük olan artı olduğu için ne yapmışızdır arkadaşlar? 740 kar etmişizdir. Bir havayolu şirketi bir uçuş sırasında uçaktaki her dolu koltuktan 90 lira kar, boş koltuktan 20 lira zarar etmektedir. 280 yolcu kapasiteli bir uçak ilk uçuşunda 130 yolcu ile, ikinci uçuşunda 80 yolcu ile uçuşunu tamamladığına göre bu iki uçuştan yapılan toplam kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisidir? Önce şuna bakalım arkadaşlar. Birinci uçuşta 130 yolcu varsa 280'den 130'u çıkarırsak 150 tane boş koltuğumuz var. İkinci uçuşta 80 yolcu ile uçuyorsak arkadaşlar 280'den 80'i çıkarırsak 200 boş koltuğumuz var. Şöyle yapalım. Önce yolcu sayılarını toplayalım. 130, 80 daha. 130'da 80'i toplarsak 210 arkadaşlar dolu koltuk sayımız. Biz dolu koltuklardan 90 lira kar ediyorduk. O zaman 210'u 90'la çarparız. 210 ile 90'ı çarparsak arkadaşlar 18.900 bizim neyimiz? Karımız. Boş koltuklardan da zarar ediyorduk. Peki ne kadar boş koltuğumuz var? 151. uçuştan, 202. uçuştan toplarsak arkadaşlar 350 boş koltuğumuz var. Boş koltuklardan da 20 lira zarar ediyorduk. Bunu da 20 ile çarparsak toplam zararımızı bulabiliriz. Çarptığımızda 7000 lira bizim arkadaşlar zararımız. Kar ve zarar arasındaki farka bakarsak arkadaşlar artı 18.900 eksi 7000, bu iki sayıyı birbirinden çıkarırsak 11.900 yapacak. Büyük olan işaretini alacağı için artı 11.900 olacağı için kar etmişizdir diyeceğiz.
Bir sayı doğrusunda eksi 4 tam sayısına 5 birim uzaklıkta bulunan sayıların çarpımı. Sağ ya da sol belirtmemiş arkadaşlar. O yüzden ikisini de biz düşüneceğiz. Eksi 4'ün 5 birim solunda, yani 5 birim sola gelirsek sol negatif yöndü. Eksi 9 sayısını görürüz. 5 birim sağa gidersek arkadaşlar artı 1 sayısını görürüz. Eksi 9 ile artı 1'i çarpmamızı istiyor. Eksi artı eksi yapacaktır. 9 kere 1 de 9 yapacaktır. Bir sınavda yapılan 3 yanlış bir doğruyu götürmektedir. Her net için 8 puan alınmaktadır. Bu sınavda 24 doğru 6 yanlış cevap veren Ali kaç puan almıştır? Öncelikle 3 yanlış bir doğruyu götürüyorsa 6 yanlış arkadaşlar 2 doğruyu götürür. 24 doğrudan 2 doğru çıkarırsak artık bizim 22 tane doğrumuz var. Peki arkadaşlar 22 tane doğru. 22 tane doğrudan ziyade 22 tane netimiz var. Her net için 8 puan alıyorduk. 22 ile 8'i çarparsak 2 kere 8 16. 2 kere 8 16. Bir de elinizde vardı. 176 puan etmelidir.